Mutsuz musun? Daha kötüsü umutsuz musun? Kafanın içinde yıllardır bitmek bilmeyen o kavgalar, kendinle olan çatışmaların artık seni yoruyor değil mi? Sana bir iyi bir kötü haberim var. İyi haber, yalnız değilsin. Kötü haber, bu çatışmalar asla bitmeyecek. Yıllardır hayalini kurduğun, istediğin tüm oyunları oynayabileceğin o bilgisayarı sonunda almışsındır. Ama artık oynama hevesin kalmamıştır. En azından dersin ki, alamayacağım motorların fiyatlarına bakayım. Boş ver kardeşim, sen motoruna bin. Dışarı çık. Duran her şey bozulur. Bu doğada da böyledir. Harekete geçmek lazım. Önce git güzel bir kahve al. Kahve gerçekten bahane. Çık, sosyalleş. O havalı makinalardan kahven hazırlanırken çıkan sesler en azından evinde suyun kaynamasını beklerken kettle'ın çıkardığı sesten daha iyidir. Hazırsın, artık doğaya karışabilirsin. Unutma, bu dünyada insanlığa eşit olarak dağıtılmış tek şey zamandır. yirmi dört saat herkes için yirmi dört saat. Evet, kahveleri içtik, geldik kendimizi doğaya attık. Şimdi bu video direkt motosiklet üzerine değil ama çok böyle birbirine yakın konular üzerinden gidecek. Aslında derdimiz ortak. Şimdi öncelikle bazı şeyleri tanımlamak gerekiyor. Biz geçici sıkıntı yaşayan, birkaç ay sonra düzeleceğimize inanan ve birisinin gelip bir adam gelecek, bizi böyle diyecek ki o sen ne biçim adammışsın ya, gel şu kadar para sana maaş, bundan sonra kralsın diye bekleyen ölümlü beyaz yakalarız. O adamı bekliyorsunuz değil mi? Tamam, şimdi buraya bir görüntü bırakıyorum. Gördün mü? Tamam, okeyiz. Bunu gördüysek devam edebiliriz. Şimdi gençler arasında özellikle genel bir duygu hakim, bir umutsuzluk, bir mutsuzluk. Benim videolarımı izleyenler bilir, sonlarında genelde şöyle bir klişeyle kapatıyorum. Diyorum ki, umarım hayal ettiğiniz motora, hayal ettiğiniz ekipmanlara kavuşur ve hayal ettiğiniz turlara çıkarsınız. Ama gün geçtikçe şöyle bir durum oluyor. O hayal ettiğimiz ekipmanlar, hayal ettiğimiz motosikletler bizden ve hayallerimizden koşarak kaçıyorlar. Acayip fiyatlara geldi. Yani aradaki makas çok açıldı. Hayal kurmak bile şu anda bizim için lüks oldu. Ya umutsuzuz, geleceğe dair inancımız kalmadı. Görüyorum ki özellikle birikim yapmaya da bir şeye sahip olmaya dair herhangi bir hevesimiz yok. Ya bu kötü. Bu niye kötü? Bir kere umudun olmadığı hiçbir yerde hiçbir şey olmaz arkadaşlar. İnanmadığınız hiçbir şeye kavuşamazsınız. Hayal edin, umut edin. Şimdi biz niye bu kadar karamsar olduk? Bir şeylere ulaşmak gün geçtikçe zorlaşıyor. Bizim umutsuz olma şansımız yok. Şimdi dedim ya az önce, bir adam gelecek ve bizim hayatımıza dokunacak, biz böyle uçacağız, acayip yerlere geleceğiz filan.
Şimdi o adam koskoca memleketin başına yüz yılda bir kere geldi. Senin başına zor gelir kardeşim. Sen o adamı bekleme. Uyandığın her gün zaten senin için bir umut kaynağı. Bunu bir kere kafana sok. Gözünü açtın, sağlıklısın, okey, tamam. O gün bir şeylere adamak için kendini bir fırsatın var demektir. Biz kendimizi bir şeylere adayalım, okey de abi yani ne para biriktirebiliyoruz, ne işte hayal kurabiliyoruz. Özellikle şimdi ben beni izleyen kanalın ortalamasına, istatistiklerine baktığımda genelde yirmi beş otuz beş yaş arasında çok fazla genç kardeşim olduğunu söylüyorum. Genç diyorum çünkü otuz yedi yaşındayım, bitmek üzere hatta. Yani boomerlığa doğru gidiyorum ve çok fazla hayal kırıklıkları yaşadım, ulaşmak istediğim şeylere ulaşamadığım dönemler oldu ama şunu öğrendim. Genelde bir şekilde sabretmeniz gerekiyor. İnanmanız gerekiyor. Buna inanarak çalışmanız gerekiyor. Bilenler bilir, yakın çevrem, hatta videolarda da bahsettim. Neredeyse motosiklete ilgi duymaya başladığım günden beri bir Tenere özlemim var. Tenere hasretim var. Tenere'ye ulaşmak istiyorum. Bu altı altmış zamanında başladı. İşte Tenere yedi yüzler, Extreme'ler, Rally'ler, World Raid'ler bir şeyler oldu. Ben o gün de o motorun fiyatlarına bakıyordum. Bugün de bakıyordum. Şimdi hiç motorum yokken benim o motora ulaşma şansım daha zor. Ama ne oldu? Ufak bir motor aldım. Kullandım, kendimi geliştirdim. Onu sattım, üstüne birazcık birikim ekledim. Biraz daha büyük bir motora geçtim. İşte onu sattım, X-Pulse aldım. Onu sattım, C R F'ye geçtim. Onu sattım, Himalayan'a geçtim. E şimdi belki ilk güne bakarsak motorsuz halime, bu motor olmadan önceki Tenere'ye uzaklığımla şu anda Tenere'ye uzaklığım çok farklı. Yani ben belki bu motordan bir sonraki motorum olmayacak ama şunu biliyorum, en kötü iki motor sonra ben Tenere'ye geçebileceğim. Yani tabii her şey iyi gittiği takdirde. Ya umutsuzluk kötü bir şey. Umutsuzluk sizi aşağıya çeker. Umutsuzluk sizi mutsuz eder ve yalnızlaştırır. Ve bu yalnızlaşma iyi gibi gözükse de tehlikeli. Şimdi evde bunalıyorsun, iş yerinde bunalıyorsun. Benim kanalımı izleyen çok fazla insan motosiklet sahibi ya da motosiklet alma hevesindeki insanlar. Şöyle söyleyebilirim. Evden çıktım, kahvemi aldım, böyle bir yere geldim. Bu çok güzel ama bunun da bir dozu olmalı. Bu kadar yalnızlaştığınız zaman insan sosyal bir hayvandır arkadaşlar. Sosyallikten uzaklaşmak da tehlikeli. Şimdi kendimizi ne kadar karanlığa çekersek o kadar bahaneler üretmeye başlıyoruz. Ne oluyor? Abi her şey beni buluyor. İşte tam bu ay düze çıkıyordum da oradan para gelmedi de o işler vesaire. Kamera arkasından onay geldi. <laughs> Ya bu, bu çıkmaz bir kuyu. Bunu nasıl çözeriz? Şimdi ben size tutup da altın bir formül vermeyeceğim ama bu bir kalkışma <laughs> uyarısı filan de değil. Sonra Silivri vlogu çekmeye gitmeyelim. Bu sizin kişisel farkındalığınızla ilgili aslında basit bir iş dökme videosu. Ne yapacağız? İnanacağız, uyanacağız, umutlu olacağız. Bir şeylerin Olabileceğine dair hiçbir zaman karamsarlığa düşmeyeceğiz. Mecburuz çünkü yaşadığımız coğrafyada bu dertler hiç bitmedi arkadaşlar. Anadolu'ya göçtüğümüz günden beri bu ülke savaşlarla, krizlerle, ekonomik buhranlarla, bir şeylerle mücadele ediyor. Zaten gün yüzü görmedik. O yüzden zaten böyle kara kuru insanlarız. Baktığınızda Norveçlilerin avantajı ne? Adamlar hep refah içinde büyümüşler. D N A'larına yansımış, anladın mı? Bizde o sıkıntı, kasvet, buhran artık bizi böyle küçültmüş, karartmış, böyle şeklimize, şemalimize yansımış. Bu ülkede, bu coğrafyada bunlar hep vardı, daha da olacak. E burada kendimize inancımızı arttırmamız gerekiyor. Abi ne yapalım? E ben görüyorum gencecik çok güzel kardeşlerimiz inanılmaz yatırımlar yapıyorlar, inanılmaz kendilerini besliyorlar. Kendilerini geliştirdikleri için çok daha rahat para kazanabiliyorlar. E, hayatımızı değiştirmek kolay değil ama bakış açınızı değiştirmek size ciddi fayda sağlar ya. Abi bir yürüyün ya. Düzenli olarak yürüyün. Size yaratacağı kafa sakinliğini, yaratıcılığınıza olan desteğine inanamayacaksınız. Ya burada böyle videonun çok ince bir çizgisi var. Her an osuruktan yaşam koçlarının motivasyon <laughs> videolarına dönebilir. İstediğim şey öyle bir şey değil. Sadece çevremde çok fazla artık karamsar insan görmeye başladım. Çok umutsuz insanlar görmeye başladım. Arkadaşlar umutsuz durum, karanlık durum yoktur. Umutsuz insan vardır. Siz onlardan olmayın. İstediğiniz motosikletin hayalini kurun, videolarını izleyin, ekipmanlara bakın. Her gün uyanıyorsanız bu bir umut kaynağıdır. Bu böyle kısa bir video olacak. İçimden geldi. Bu yoktu da içimden geldi. Hani bunu da böyle bir paylaşmak istedim. Çünkü üzülüyorum, gerçekten üzülüyorum. Yani yirmi beş yaşında çocuklar bu kadar geleceğe dair umutsuzken bu ülkenin kalkınması için biz bir şeyler yapamayız. Paşa'nın güzel bir sözü var. Tek yapmamız <laughs> gereken şey çalışkan olmak. Çalışacağız, kendimizi besleyeceğiz ve yarınlara daha umutlu, daha güzel, daha verimli bakacağız. Adettendir. Ben yine videoyu buraya kadar izlediğin için sana teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmazsan sevinirim. Hele kendi fikirlerinizi yazarsanız, benim gibi düşünen düşünmeyen herkes videonun altına bir yorum yapsın. Aşağıda bir etkileşim olsun. Emin olun bütün yorumları okuyorum ve hemen hemen hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Kendinize çok dikkat edin, umutlu olun. Umarım herkes hayal ettiği motora, motor ekipmanlarına ve hayal ettiği tura bunlarla çıkarak mutlu olur. Kendinize dikkat edin. Motoverse ben. Bye.